Gökhan'la imam nikahı kıydık.
Salak! Onun bir hükmü yok. O kafandakini çıkarıp hemen onlara gidiyorsun Çimen.
Anne saçmalama.
Ne saçmalama yok. Çıkar dedim şu kafandakini.
Nasıl evlendi ki ya o, o çocuk?
Aferin Alev, aferin. Yeğenini kurtaracağın yerde daha çok yüreklendirmişsin.
Kıvılcım boş konuşma.
Tabii sen biliyorsun böyle işleri. Normal senin için.
Ben gidiyorum. Öpeyim anneciğim.
Ne olur aklını başına topla Çimen, ne olur. E Çimen hadi.
Hiçbir yere gelmiyorum.
Çimen hadi dedim, yürü. Ya delirtme beni. Çıkar şu kafandakini.
Anne! Anne lütfen gider misin artık?